Herkese merhaba. Bugün oldukça hassas ama bir o kadar da önemli bir konuya, okul zorbalığına bakacağız. Ama bunu hani o bildiğimiz basit bir sorun gibi değil, daha derindeki dinamiklerini anlamaya çalışarak yapacağız. Bu konu, inanın, hepimizi bir yerinden etkiliyor. Gelin şimdi bu kaynaklar ışığında buzdağının görünmeyen yüzüne birlikte bakalım. Evet, okul koridorlarımızda, o oyun alanlarında gerçekten ne oluyor? İşte asıl sormamız gereken soru bu. Çünkü zorbalık çoğu zaman görünmez, sessiz sedasız yaşanır ama etkileri, işte onlar çok derin ve sayısız çocuğun hayatını şekillendiriyor. Peki bu görünmez dramanın arkasında yatan gerçek ne?
Bakın, bu rakam gerçekten de insanı durup bir düşündürüyor. 6'da 1. Yapılan araştırmalar, her 6 öğrenciden birinin her hafta zorbalığa uğradığını söylediğini gösteriyor. Düşünsenize, bu her sınıfta, her okulda sessizce acı çeken çocuklar var demek. Yani bu sadece bir istatistik değil, aslında duyulmayı bekleyen bir yardım çığlığı.
Peki zorbalık derken tam olarak neden bahsediyoruz? Çünkü bir sorunu çözmenin ilk adımı onu doğru tanımlamaktır, değil mi? Ve şunu en başta söyleyelim. Zorbalık, hani o çocuklar arasında olur böyle şeyler deyip geçiştireceğimiz masum bir itiş kakış asla değil. Çok daha belirli, çok daha zarar verici bir davranış. İşte tanımın en kilit noktası bu. Aslında üç temel sac ayağı var. Birincisi, güç dengesizliği. Yani zorbalığı yapan kişi kurbandan bir şekilde daha güçlü. Fiziksel olabilir, sosyal olabilir. İkincisi, tekrar. Bu bir kerelik bir olay değil, sürekli sistematik bir hal alıyor. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, niyet. Yani amaç, bilinçli olarak karşıdakine zarar vermek. İşte bu üçü bir araya geldiğinde biz buna zorbalık diyoruz.
Zorbalık deyince aklımıza hemen fiziksel şiddet gelmesin. Aslında çok farklı yüzleri var. Mesela sözel zorbalık, yani o lakaplar, alaylar, tehditler. Kelimelerle açılan yaralar bazen fiziksellerden daha geç iyileşiyor. Ya da sosyal zorbalık, birini bile isteye dışlamak, hakkında dedikodu yaymak, onu adeta görünmez kılmak. Bunların hepsi inanın en az bir yumruk kadar can yakabilir. Hepsi de ciddiye alınmalı.
Hadi şimdi denklemin bir tarafına, yani zorbalığı yapan kişiye biraz daha yakından bakalım. Genelde aklımıza ne geliyor? Şöyle okul bahçesinin kabadayısı, aşırı özgüvenli, kaba saba bir tip, değil mi? Ama işte araştırmalar bu klişenin ötesinde çok daha karmaşık bir resim çiziyor önümüze. Aslında yapılan araştırma bize şunu söylüyor, iki ana zorba tipi var. Yani zorbalığın tek bir kalıbı yok. Bazıları gerçekten güç gösterisi peşindeyken, bazıları için bu zorbalık, kendi içlerindeki güvensizlikleri, korkuları sakladıkları bir maske aslında. İşte bu ayrımı anlamak çözüm için de anahtar rolü oynuyor.
İşte o iki tip burada karşımızda. Bir yanda kendinden emin zorbalar var. Bunlar bildiğimiz profiller. Fiziksel olarak güçlü, popüler, güç ve kontrol elde etmeyi seviyorlar. Ama bir de işin ilginç tarafı var. Endişeli zorbalar. Bunlar aslında daha az popüler, özgüvenleri düşük ve çoğu zaman ailevi sorunlar yaşıyorlar. Yani onlar için zorbalık bir güç gösterisinden çok kendi güvensizliklerini örtme çabası. Zorbaların yaklaşık %18'ini oluşturuyorlarmış. Bu bize neyi gösteriyor? Zorbalık her zaman güç arayışından değil, bazen de tam tersi, derin bir güçsüzlük hissinden kaynaklanabiliyor. Peki, madalyonun diğer yüzünde kim var? Mağdur. Gelin şimdi biraz da onların dünyasına bakalım. Araştırmalar bize neden bazı çocukların diğerlerinden daha fazla hedef alındığına dair önemli ipuçları veriyor. Ve tıpkı zorbalarda olduğu gibi mağdurları da tek bir kalıba sokmak mümkün değil. Yani homojen bir gruptan bahsetmiyoruz. Herkesin hikayesi, tepkisi, özellikleri farklı. İşte bu farklılıkları anlamak, onlara doğru şekilde yardım edebilmemizin de ilk adımı.
Araştırmalar burada da iki ana profilden bahsediyor. Birincisi pasif mağdurlar. Genellikle daha endişeli, güvensiz, kendini savunmakta zorlanan çocuklar. Hani derler ya, kolay lokma olarak görülüyorlar. Ama bir de kışkırtıcı mağdurlar diye bir grup var. Bakın bu çok önemli bir ayrım. Bu çocuklar çabuk sinirlenebiliyor, huzursuz davranışlar sergileyebiliyor ve istemeden de olsa etraflarında bir gerginlik yaratabiliyorlar. Hatta bazen kendilerinden daha zayıf başka çocuklara zorbalık bile yapabiliyorlar. Tabii ki bu durum zorbalığı asla haklı çıkarmaz ama dinamiğin ne kadar karmaşık olduğunu ve mağdur rolünün bile ne kadar farklı katmanları olabildiğini gösteriyor.
İşte bu tablo adeta iki ayrı dünyanın hikayesini özetliyor. Bakın, bir tarafta kendine güvenli, iddialı, genellikle fiziksel olarak daha güçlü bir zorba profili var. Sosyal hayatta popüler olabiliyor ve aile yapısı genelde daha kaotik. Diğer tarafta ise endişeli, pasif, özgüveni düşük bir mağdur profili görüyoruz. Genellikle daha zayıf, sosyal olarak izole ve ilginç bir şekilde aileleri bazen aşırı koruyucu olabiliyor. Bu zıtlık, aradaki güç dengesizliğinin temelini nasıl oluşturduğunu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor.
Şimdi bir zorbalık anını gözünüzde canlandırın. Sahnede sadece zorba ve mağdur mu var? Hayır. Aslında en kalabalık grup, kenarda durup olan biteni izleyenler, yani seyirciler. Ve onların ne yaptığı ya da yapmadığı olayın bütün gidişatını değiştirebilecek güce sahip.
Bakın bu grafik her şeyi anlatıyor aslında. Bir zorbalık olayında zorba ve mağdur toplamda belki de %10'luk bir kesim. Geriye kalan o kocaman %90'lık dilimse izleyiciler. Asıl güç onlarda. O sessiz çoğunluk eğer harekete geçmeye karar verirse zorbanın o sahte gücü bir anda puf diye söner. Değişimin anahtarı gerçekten de onlarda.
Peki neden sessiz kalıyorlar? İşte bu alıntı o içsel çatışmayı çok güzel anlatıyor.
Çoğu olayı durdurmadığı için inanılmaz bir suçluluk hissediyor. Ama diğer yandan da korkuyorlar. Ya sesimi çıkarırsam bir sonraki hedef ben olursam diye düşünüyorlar. Ve işte bu korku maalesef onları adeta felç edip sessizliğe itiyor. Peki tamam, durumu anladık, profilleri, dinamikleri gördük. Şimdi geldik en can alıcı soruya. Biz ne yapabiliriz? Ebeveynler olarak, eğitimciler olarak, yetişkinler olarak artık çözüm odaklı düşünme zamanı. İşte şimdi somut adımlardan bahsedeceğiz. İşte bu tablo, her yetişkinin aklının bir köşesinde bulunması gereken bir kırmızı bayraklar listesi gibi. Okulda ve evdeki belirtiler. Mesela okulda sürekli yalnız kalması, ders başarısının aniden düşmesi ya da eve geldiğinde üstü başı yırtık olması, vücudunda açıklayamadığı morluklar, çizikler olması, okula gitmek istememesi, sürekli başım ağrıyor demesi. Bunların hepsi bir şeylerin yolunda gitmediğinin sinyali olabilir. Bu sinyalleri yakalamak, müdahale için atılacak ilk ve en önemli adımdır. Tamam, diyelim ki bu kırmızı bayraklardan birkaçını fark ettiniz ve içinize bir şüphe düştü. Peki o an ne yapmalı? Atılacak ilk adım ne olmalı? İşte burada panik yapmak yerine soğukkanlı ve planlı hareket etmek hayati önem taşıyor. İşte size 4 adımlık net bir strateji. 1. Suçlamadan, yargılamadan dinleyin. Çocuğun kendini güvende hissetmesi ve konuşabilmesi lazım. Unutmayın, en büyük korkusu misilleme olabilir. 2. Ona güvence verin. Bu senin suçun değil ve ben bu sorunu çözmek için senin yanındayım deyin. Bu, zedelenen özgüvenini onarmak için çok önemli. 3. Okulu işin içine katın ama sistematik bir şekilde. Öğretmenlerle, yöneticilerle konuşup ortak bir cephe oluşturun. Ve 4. Çocuğu becerilerle güçlendirin. Ona gelecekte bu tür durumlarla nasıl başa çıkabileceğini öğretin. Sosyal becerilerini geliştirin. Çünkü amaç sadece yangını söndürmek değil, onu gelecekteki yangınlara karşı daha dayanıklı hale getirmek. Ve bakın, bu son alıntı neden hızlı hareket etmemiz gerektiğini çok net anlatıyor. Zorbalık alışkanlıkları erken yaşlarda yerleşiyor. Yani 8-10 yaşından sonra bu kalıpları kırmak çok daha zor. Bu yüzden erken müdahale hayati. Okulun ilk yıllarından itibaren zorbalığa karşı net bir tavır almak, bir kültür oluşturmak, gelecekte yaşanabilecek pek çok acının önüne geçebilir. Ve şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu zorbalık hikayesinde siz kendinizi nerede görüyorsunuz? Belki geçmişte, belki de bugün. Bu hikayenin neresindeydiniz? Zorba mı, mağdur mu, yoksa o sessiz çoğunluktan biri mi? Hangi rolde olursanız olun, unutmayın, fark yaratma gücü hepimizin elinde. Bazen sessizliği bozarak, bazen bir yardım eli uzatarak, bazen de sadece bilinçli bir gözle etrafa bakarak her şey bir adımla başlar.